Mehmet Han'la biz 2 ay önce ameliyat için görüşmelere başladık. Kan şekeri yüksekliğinden dolayı ameliyatımızı biraz erteledik.
Evet.
Kan şekerimizi düzene soktuk ilaçlarla. 3 aylık kan şekerim çok yüksekti.
Evet. Hemoglobin 11'di.
Evet, endokrin doktorumuzdan onay alamadık. Kontrollü şekilde bu süreci tamamladıktan sonra 2 ay sonra hazır bir şekilde ameliyata girdik. Ameliyattan sonraki deneyimlerini aktarmak için şimdi Mehmet Han'dayız.
Öncelikle ameliyata hazırlanırken normal hiçbir şey yapmadım. Sanki ameliyat olmayacakmıştım gibi. Ameliyattan bir gün önce sadece gece 12'den sonra katı bir şey tüketmedim. Sabah kalktım, hastaneye geldim. Zaten bir saat sonra falan ameliyata alındım. Endoskopiden korkanlar varsa endoskopi de uyutularak yapılıyor. Endoskopiden çıktım, ameliyatım gerçekleşti. Ameliyattan sonra işte bir saat sonra falan uyandım galiba. Hani
Ameliyattan çıktığında bir diren yoktu.
evet, diren yoktu bende.
Herhangi bir şekilde o ağrın daha az oldu.
Hı hı.
Yürüyüşe hemen başladın. Servise gelir gelmez evet, direkt başladık.
Yürüyüşe evet bir saat sonra falan geldim.
Kan şekerin taburcu olduktan sonra kademeli şekilde düştü.
Bayağı düştü evet.
Şu an kontrolün 8. günündeyiz.
Evet.
Ve şu an şeker ilacı kullanmıyoruz. Kan şekerimiz de 101, değil mi?
Aynen. En fazla 101.
102 bu aralıkta seyrediyor.
Evet.
Diyet uyumunda bir zorluk yaşadın mı? İştahınla ilgili mesela ameliyattan önceki iştahınla şimdiki iştahını kıyaslarsak bir fark var mı?
İştahım kesin yani yok diyebilirim, yok diyebileceğim derecede. Hani ameliyattan önce ben sürekli hani ağzım boş durmuyordu.
Hı hı.
Ameliyattan sonra hiçbir şekilde açlık hissi falan duymuyorum yani.
Ama ekstradan uymamız gereken şeyler var.
Evet.
Özellikle sıvı tüketimimiz. Hatta sıvınla beraber geziyorsun, suyla beraber.
Hı hı. Evet, onunla <laughs> beraber geziyorum.
Bu çok önemli. Bu söylediğimiz bir şey sürekli. Çünkü bunu kontrollü şekilde tüketmemiz gerekiyor. Onun dışında bu diyet döneminde zorlandın mı?
Diyet döneminde
Çünkü ameliyattan önce de diyet geçmişim vardı.
hı hı.
Onu yapmakta zorlanıyorduk. Bunları konuştuk ama ameliyattan sonra şu an bu uyum sürecinde bir zorluk yaşadın mı?
Evet evet bayağı. Ya ameliyattan önce sürekli hani yemek istediğim için hani bir gün yapıyordum diyeti, iki gün yapıyordum, üçüncü gün tekrardan bırakıyordum.
Hı hı.
Yani bırakmak zorunda kalıyordum ve kan şekerim falan da düşüyordu. Ama ameliyattan sonra mesela şu an sadece sıvı tüketiyorum. Sudur, laktozsuz süttür. Yani hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yani katı falan hiç istemiyor canım.
Süper.
Bayağı bir iştahım kesildi yani.
Süper. Peki ameliyat olmayı düşünen hastalar için böyle çok kısa bir mesaj vermek istesen ne demek istersin onlara? Çünkü izliyorlar, merak ediyorlar. Onlara kısaca ne mesaj vermek istersin?
Hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız hani bu ameliyat sizin için büyük bir kolaylık. Olun kurtulun derim ben.
Teşekkür ederiz Mehmet Han.
<clears throat> Rica ederim hocam.
Seni tanımak çok güzeldi.
Teşekkür ederim hocam.